Bugüne kadar ofise on iki bin ton arpa, buğday ve çavdar verildi. Ofiste hala on sekiz bin tonluk boş depo var. Mahsulünü ofise veren çiftçi hükümetin belirleyeceği fiyatı beğenmezse ürününü ofisten tekrar çekebilecek. Birkaç ay sonra satmak üzere emanete bırakabilecek ya da fiyatı beğenirse ofise satış yapabilecek. Çiftçinin mahsulü ofiste olmasına rağmen fiyat belirlenmediği için herhangi bir ücret de alamıyor. Bir yıl boyunca ürününü satacağı günü bekleyen, ödemelerini hasat sonrasına bırakan çiftçilerimiz ise belirsizlikten şikayetçiler, tedirginler.
Sevgili izleyiciler, elimizde Toprak Mahsulleri Ofisi Şube Müdürlüğü tarafından hububat alımlarına başlandı. Ancak hükümet tarafından fiyat açıklanmadığı için e, çiftçinin getirdiği ürün emanet olarak alınıyor. Bugüne kadar da elimizde on iki bin ton hububat e, ofise emanet olarak bırakıldı.